Evet dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir Mount and Blade Warband videosuyla sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar öncelikle nasılsınız, iyi misiniz diyelim. Warband videolarına tam gaz devam ediyoruz kardeşim. Ee, herkese hoş geldin diyelim. Yani bizi seven, sevmeyen, like atan, abone olan, bildirimleri açan, açmayan bütün kardeşlerime selam olsun kardeşim. Şimdi ee, en son ne yapıyorduk? En son bir Kuraf şehri fethini falan yapmıştık. Ee, Ragnar bakalım kime verecek? En son e, Ymira ve Artimenner'ı falan almıştık grubumuza, öyle hatırlıyorum ve bakalım e, bu bölümde neler yapacağız. Ragnar Efendi'ye hemen gidelim, şöyle bir uğrayalım bakalım. Selamünaleyküm diyelim şöyle bir Ragnar Efendi'ye. Kardeş selamünaleyküm, ne yapıyorsun? Ragnar Efendi, ulan sen var ya. Hayda. Oo, Kuraf şehri kime bırakılmalı? Beni destekler misin? Hayda sen adamsın ya. Vallahi adamsın ya Hayda. Canımsın. Şimdi Ragnar. Kural şehrini tamam. Kardeşim tamam, sıkıntı yok, kızma. Tamam. Hacı abi bak, tamam mı Hacı abi? Bak bir dakika. Sen o kaleyi bana ver. Tamam mı? Sen ne istiyorsan yapacağım lan. Tamam mı? Çıkayım mı lan şu masaya? Oğlum bak o, o şehri bana vermezsen ne yaparım biliyor musun? Oğlum var ya, tahtını tokatlarım lan. Oğlum bak. Yeni kral ben olurum ha. Bak yakıştı mı bir dakika. Şöyle yeni kral BartRobeL. Kardeşim hayırdır? Lady'lerin falan da var burada. Ragnar oğlum bak, koltuk salla- sallanıyor Ragnar ona göre. Neyse tamam, hadi oyuna geçelim. Şimdi en son er- erzak durumumuza bakalım. Abi paramız var. Güzel paramız var, sıkıntı yok. Şimdi kardeşim bu bölümde var ya, Swadia bela olacağız, bela bela. Bekleyin lan. Ee, en son kargıcıya baksana abi, on yedi tane kargıcı var. Biz artık yatmayız aşağı kolay kolay. Kergit atlısı da var. Abi bunlar mükemmel bir ordu ya. Kıdemli falan var. Abi hemen gidiyorum. Hemen gideceğim. Swadia'ya bela olacağım yani. Swadia'ya bela olan Lord. Swadia kralına bela olacağız lan, bekleyin. Gelin lan. Kardeşim sizin içinizden geçeceğim. İçinizden geçmeye geliyorum. Kim gelirse gelsin lan karşıma. Hayırdır lan. Bu bölüm şey yaptım. Ee, korkusuzluğumu ortaya koyacağım yani. Dur. Tamam, sıkıntı yok. Kardeşim sen de buraya mı yağmalıyorsun ya? Şöyle güzel bir lord falan yok mu? Şöyle saldıralım, yıkalım ortalığı ya. İyi iyi, Swadia'ya bayağı saldırmışız ya. Her yeri yağmalamışız abi. Niye böyle oldu? Kardeşim bir tane Svadyalı yok mu ya? Yatıralım aşağı. Boyunun ölçüsünü alalım hemen. Abi her yeri mi yağmaladık? Lan her yere saldırmışız. Azgard köyüne gitsem şey beni yakalar. Tamam, Gisim köyüne doğru gidiyorum hemen arkadaşlar. Rodoplar da saldırıyor bu arada. Abi Swadia'ya bela olacağız ya bu bölüm. Abi yağmala. Gelin lan.
Savaş ilanı. Oo, Vaegir. Abi mükemmel bir haber. Veygirlere zaten kan operasyonu yapacaktım. Eğer işler tersine dönerse arkadaşlar Veygirlere hücum yapacağım hemen. Yani Veygirlerin içinden geçeceğim abi. Onlara zaten bir e, kinlenmiştim. Onlara kan operasyonu yapacağım. Of, loot efsane düştü. Abi loot efsane düştü. Şimdi hemen şöyle bir yiyeceklerimizi alalım. E, şu tahılları bırak kardeşim. Tahıllarla benim işim yok. Şu ekmeği ver. E, şunları al abi. Bunlar e, ekonomimizi iyi etkileyecek. Şunları hemen alıyorum. Biralar. E, ekmekleri, tahılları bırak kardeşim, biraları al. Biraları iyi para eder. Şimdi kardeşim e, Veygirler bize saldırdığına göre ne yapıyoruz? Hemen e, rotasyonu değiştiriyoruz. Hemen Veygir topraklarına doğru gideceğiz. Yani benim kaybettiğim bir e, şey vardı. E, kalemiz vardı. Oo, Saranit Kerigit'e doğru girdi. Şimdi hemen e, şunları hemen satacağım arkadaşlar. Ekonomimiz biraz toparlansın. İyi, burada da on K para varmış. Çok iyi lan. Abi görüyor musun dinarı? Uf uf uf. Ne para geldi lan öyle. Hemen şöyle ordumuza pa-, e, erzağımızı alalım. Hemen yola koyulalım beyler. Yürüyün. Şimdi e, kargıcı yap abi. Kargıcı, yirmi tane kargıcı. Of of of. Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun be? Abi çok iyi. Hemen e, bir tane yaya atacağım bunları. Çünkü borça gelirse çok güzel olur. Ben level aldım mı bu arada? Evet, level almışım. Talimciye verdik. Karizmaya verelim kardeşim biraz. Ticarete de verelim. Tamam. Ondan sonra liderliğe vereceğiz. Kardeşim yürü. Vergi topraklarına doğru yürü. Yürü yürü yürü. Şimdi İsmail Kalesi benim eski kalem. Yani buraya saldırabilir miyiz bilmiyorum. Bakayım burada Lord var mı? yüz yetmiş iki kişi var. Piyade, acemi, muhafız, atlısı. Burayı alır mıyız lan? Kaleyi kuşat desem. Gece. Tamamdır. Yarına kadar bekle Şafak. Saldırıya geç. Kardeşim saldırıya geç. Şimdi abi çok da güzel bir e, şey çıkmıştı. Doktor. Muharebe burada kal doktor. Doktor burada kal kardeşim. Şimdi piyadeler geçiyorsun abi öne. Piyadeler öne geçiyorsun abi. Süvariler siz de burada öne geçiyorsunuz. Abi ateş etmeyin. Okçular gelin abi buraya. Okçular tarayın. Okçular tarayın abi. Burada biraz e, kayıp vereceğiz. Biliyorum kayıp vereceğimizi. O kadar da okçu aldım lan. Kardeşim bak. Kime sıkıyorsunuz lan siz? İlla okçuluk mu yapayım lan? Onu mu istiyorsunuz yani? Sıkmayın lan. Askerlerime sıkmayın lan. Of abi adam fena geçirdi lan bana. Kardeşim sen de kafaya git. Piyadeler buraya gel abi. Süvariler şuraya gel. Okçular biraz ilerleyin abi. Okçular sıkın. Tarayın baba, tarayın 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 tarayın. Ben de size buradan destek sağlayacağım. Sıkıntı yok. Kafalarına kafalarına vuralım. Abi her attığımız kafa gidiyor lan. Çok iyi. Dur lan, nazar değecek. Tamam, onu da indirdik aşağı. Kardeşim sen de bakalım lan oradan. Seni vurabilir miyim? Çok kayıp verdik ya. Yine hüsranda sonuçmaz, sonuçlanmasın da. Bizim okçular şu an iyi, iyi iş yapmıyorlar.
İçeriye girersek bunları alırız ya bence. Sıkma lan. Bizim okçular taraması lazım abi. Okçular taraması lazım. Kardeşim sıkmayın lan. Oha lan oğlum sıkmayın lan. Şşş, hacı abi. Piyadeler hücum, süvariler hücum abi. Girin kardeşim. Şuraya ben bir yarayayım hemen. Kardeşim bir dakika beni bir sal. Ben şu okçuları indireceğim. Beni sal. Bak lan bir de blok bloke yapıyor ya. Hayırdır oğlum? Girdik oğlum, bu kale bizim lan. Bu kaleyi vermem lan size artık kolay kolay. Şu okçuları hemen temizlemem lazım. Okçuları temizlersek bu iş biter abi. Abi çok kayıp verdik ya. Çok kayıp verdik çok. T R yıldızım gitmeseydi çok büyük bir hata yaptık. Abi ben burada ölürsem sıkıntı. Ülkenin buraya gelmesi lazım. Abi büyük bir karambol oldu orada. Saldırın. Hadi. Şimdi şuraya geçebilir miyim? Şuraya geçersem alırım. Hacı abi beni şuraya bir salın ya. Hacı abi. Abi çok öldü verdik ya. Çok ölü verdik. Çok ölü verdik. Abi çok ölü verdik ya. Geri çekilemiyor muyuz? Kardeşim kuşatmayı yeniden otuz bir tane ölü verdik ya. Ama bayağı zayıflattık kardeşim. Bayağı zayıflattık. Şimdi kuşatmayı kaldır diyelim. Çünkü bende asker kalmadı. Bir kişi tane. Oo, bayağı zayıflatmışız. Dur. Hemen yeniden saldıracağım. Sıkıntı yok. Kıdemli abi, askerlerimiz yeniden mahvoldu. Oyunu çok zor ayarlarda oynadığım için arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bayağı büyük bir darbe verdik. Hemen asker toplama vakti geldi. Hemen. Zaten e, talimci olduğu için bir savaş daha bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Zaten bizimkiler oraları kuşattıkları için karşılık veremiyorlar. Abi hemen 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 asker lazım bana hemen. Gundur kardeşim, kardeşim beni bir takip et ya. Oo kardeşim hayırdır? Gel lan gel Gundur. Gundur şunları tokatlayalım mı lan? Gundur girerse vallahi ben de girerim. Oo kalabalık geldiler. Dur bir dakika bir dakika.
yüz kırk kişi oldular. yetmiş altı Gundur'da ne var bakayım bir. Abi Gundur'da da hiç asker yokmuş ki ya. Gundur abi iki de adamları satıyoruz bak vallahi bize sıkıntı yaratacaklar. Kardeşim yani kargıcıyla falan girsek bunları dağıtır mıyız ki? Çok kalabalıklar ya. Abi çok kalabalıklar, çok kalabalıklar. Ne yaptın abi sen, ne yaptın? Abi Ragnar falan neredesiniz ya? Abi bir toplansanız abi ya. Kaç bölümdür böyle bir toparlayamadık işleri abi. Vallahi bak. Gundur gitti, kaçtı. İsmail Kalesi'ni tekrardan almam lazım kardeşim benim. İsmail Kalesi'ni almam lazım. Hayda. Olaf nerede ya? Olaf'ı bana bir söylesene. Olaf kardeşim gel bakayım bir. Abi işler hep yani sıkıntı çıkartıyor ya. Vallahi bir sorun var. Ee, birinin yeri Mareşalimiz Olaf. Hayen Köyü, Celbey Köyü. Ora nereymiş ya? Celbey Köyü nereydi? Tamam burada gördüm. Olaf seni hemen bulacağım kardeşim, bekle. Neredesin lan Olaf? Olaf. Olaf burada değil. Birinin yerini bulmak istiyorum. Olaf. Rize köyü yakınlarında olmalı diyor. Buldum vallahi Olaf'ı. Kardeşim tabii ki de katılmaya hazırız. Sıkıntı yok. Hemen sana şöyle bir e, erzak durumumuza bakıyorum. Sıkıntı yok. Devam et kardeşim. Şunları hemen e, terfi aldırtırayım. Şövalye güzel. Bakalım ne yapacak Olaf. Kardeşim sana bir sığır mır bulamam. O işi geçeceksin kardeşim. Bakalım Olaf efendi ne yapacak? İyi iyi. Bir saldırın lan artık bir yerlere. Abi saldırın beygirlere bir, bir şeyler yapalım ya. Abi bunlar birbirini bir yese orada var ya ne biçim olur ya. Aha Artı dayı da level aldı. Artı dayı bakayım seninle bir konuşayım ya hemen. Zeka vereceğim. Mühendislik devam edeceğiz kardeşim. Şimdi hemen şu ordumuzun durumuna bakayım. Bunları aldır kardeşim ama para bitti ya. Abi para bitti bu arada. Kardeşim yat lan aşağı. Bir kafana vuramadım ya senin. Çok uzak ya mesafe. Vallahi vurduk. Ama adama işlemedi bile. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha yat aşağı. Ah be, o nasıl kafaya girmedi lan? Tam kafasına sıkıyorum ama gitmiyor. Tamam, o da indi aşağı. Kardeş ben bu kaleyi almadan final yapmayacağım ya. Ben bu kaleyi alacağım, ondan sonra videoyu bitireceğim. Kardeşim hemen geliyorum yardıma, dayanın. Aslanlarım benim, yiğitlerim, dayanın. Abi çok kayıp verdik orada. Orada bayağı bir kayıp verdik. Hemen oraya müdahale etmem lazım.
Kardeşim bura iyi karıştı. Biçme makinesi ayağınıza geldi. Gelin abi şuraya bir gelin ya. Şuraya bir gelin ya. Gelin abi şuraya bir rahatlatalım orayı. Gel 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 gel. Piyadeler geçin karşıya. Geç kardeşim karşıya. Geç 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 geç. Biz onları biçeceğiz şimdi, dur. Bekle. Gel lan buraya. Kardeşim biraz daha ileri gitsenize. Süvariler biraz daha ileri gidin kardeşim. Ben, bana onları bırakın, ben onları biçeceğim şimdi. Hemen arkalarına geçin abi. Yatın lan aşağı. Abi herkes hücum. Hücumlayın abi, bu kale bizimdir lan. Bu kaleyi alacağız oğlum. Kaleyi alacağız lan. Bitti oğlum, bitti, bu kadar işte lan. İşte bu kadar lan. Kaleyi aldık lan sonunda. Ben bu kaleyi istiyorum kardeşim. Ragnar. Bu kaleyi bana vermezsen vallahi isyan yaparım. Ragnar akıllı ol. Tamam, bu kaleyi bana ver. O kadar kan döktüm lan burada. O kadar babayitlerimiz öldü lan. Kardeşim bu kaleyi hemen alın. Hemen teslim alın abi. Sancağımızı dikin. Anahtarını istiyorum bu kalenin, hadi. Hemen bana anahtarını getirin. Hücumlayın babayitlerim benim be. Bu sefer iyi aldık vallahi. Savunmayı iyi deldik. Abi ilk başta sıkıntıydı ama. Nereden sıkıyor lan o? Göremedim lan ben onu. Devam et, devam et kardeşim, devam et, devam et. Ben bu kaleyi alacağım ya. Ben bu kaleyi istiyorum kardeşim Ragnar. Alnımın akıyla aldım lan. Kan döke döke aldım lan bu kaleyi tekrardan. Bak hala sıkıyor. Nereden sıkıyorsa. Bizimkiler de bir gidemedi ya oraya. Kardeşim okçuluk kasayım mı biraz? Ateşli ok atarım oğlum size. Sizi kendi okunuzla vururum lan. Bir dakika. Şöyle hemen. Abi okçuluk rezalet ya şu an. Bir tane kafaya koydum. Abi adam ölmüyor ki. Tamam. yüz altmış ikinci seviye olduk. Güzel. Oha lan, adama bizi tık attı. Kıdemliye tık attı adam. Evet kardeşim. Ragnar hemen gideceğim, isteyeceğim lan. Sonuçlansın bakalım be. Oh. Güzel, Turiye'yi de kurtardık. Feyan'ı kurtardık. Abi bayağı. Oo, işte bu. İşte bu kardeşim. Nord savaşçısı. Atlıyı at abi. Talim Nord yayası. Kıdemli. Kıdemli olmayanları atacağım. Güzel. Buradan iyi askerimizi geri topladık. Ee, başka? Milis. Yaya. Nord okçusu. Kıdemli Nord okçularını alalım. Tamam, bitti abi, bu kadar. Başka yok. Esirleri alalım abi. Esirler iyi para eder. Sıkıntı yok. Şöyle hemen şunları da aldım abi. Ee, Eşyalara eriş. Tabii ki de alacağım lan hepsini. Teber meber bunlar iyi para eder. Zaten paramız bitmişti. Kardeşim bu kaleyi bana veriyorsun. Tamam mı? Eee, kale benim. Ona göre kardeşim. Alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Kardeşim ben bu kaleyi istiyorum Ragnar. Ona göre kardeşim. Ben bu kaleyi sonuçlanmasını bekleyeceğim şimdi. Buraya geçeceğim, bekleyeceğim. Gerlat. Kardeşim İsmail Kalesi'ni bana veriyorsun. Tamam mı? Ondan sonra yolumuza bakıyoruz. Oğlum bana vermezsen vallahi uçarım sana Ragnar. Kardeşim beni destekleyin ya. Beni destekleyeceksiniz lan. O kaleyi bana vereceksiniz kardeşim. Hadi sonucu bekliyorum bakalım. Ragnar bana vermek zorundasın o kaleyi. Lordlarla biraz gidelim konuşalım ya. Destekçi çıkmazlarsa sıkıntı olur. Kardeşim işte bu ya. Lan Ragnar sen adamın dibisin lan. Adamsın lan Ragnar. Kardeşim bileğimin hakkıyla aldım lan ben bu kaleyi. Bileğimin hakkıyla aldım lan. Evet kardeşler, san, ee, dostlar, sancağımızı diktik yani İsmail Kalesi'nin sonunda zorlaya zorlaya aldık kardeşim. Bu bizim hakkımızdı zaten. Ee, bugünlük bölüm böyle olsun. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikler.